Sayın AK Parti Trabzon İl Başkanım ve kıymetli genç arkadaşlarımız.
Ben de öncelikle uzunca bir periyot içerisinde şu anda da hukuk konulu akademi toplantımıza hayırlara vesile olması dileğiyle bu programı düzenli takip eden kıymetli gençlerimize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ve aynı zamanda bugünkü programımıza şehrimize teşrif eden çok kıymetli Adalet Bakanımıza, Grup Başkan Vekilimize ve bu alanda tecrübeli bir isim inşallah şu anda bu program vesilesiyle de sizlerle paylaşacağı bilgilerle birlikte inşallah hem gelişiminize hem donanımıza daha çok katkı sağlayacağına inandığımız çok kıymetli bir misafirimiz Abdulhamit Gül Beyefendi'yi hem şehrimizde ağırlamaktan hem de bu programımız vesilesiyle bizleri yalnız bırakmadığı için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz Sayın Bakanım. Sayın Bakan, biraz önce Gençlik Meclisi Başkanımız hitap ettiler. Büyükşehir Belediyesi bünyemizde Gençlik Meclisi oluşturduk. İstiyoruz ki bir taraftan siyaseten partimizin çok kıymetli gençlik kolları yanında Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde de gençliğimizin donanımına daha fazla katkı sağlayalım. Bu tabii ki bilgi yüklemekle oluyor ama bu bilgiyi tecrübeyle beraber de ikmal etmek lazım, tekamül etmesi lazım. Çünkü şu anda en önemli konularımızdan da bir tanesi hukuk. En önemli hak, insan hakkı. Ama şu anda insan hakkını korumakla mükellef olan kurumlar maalesef çöktü. Sistem çöktü. Dolayısıyla çok iyi yetişmiş insan gücüne ihtiyacımız var. Nitelikli insan gücüne ihtiyacımız var. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde 21. yüzyılda bizim medeniyetimiz yeniden ayağa kalkarken bu medeniyeti idame ettirecek, üzerimizdeki sorumluluğu bir hakkını ifa edecek, hem ülkemiz için hem yüzü gözü bizde olan mazlum mağdur milletler için bu sorumluluğu ifa edecek donanımlı yetişmiş nesillere ihtiyacımız var. Biz de bu manada katkı sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki şu anda bilgiye en hızlı erişenler gücün sahibi olanlar ama gücün hakka galebe çaldığı bir dönemi yaşıyoruz. Oysa ki biz bilgiye daha hızlı erişip daha yeni bilgiler üretirsek, biz güce erişirsek ki o yolda şu anda büyük bir hızla yürüyoruz. Bizim güce eriştiğimizde biz gücün üstünde her zaman hakkı tutarız. Böyle bir milletiz, böyle bir medeniyetiz, böyle bir inanca sahibiz. O nedenle gençlerimizin daha iyi yetişmesi, daha donanımlı yetişmesi için edindiği bilgilerin yanı sıra onları tecrübeyle de beraber buluşturalım istedik Sayın Bakanım. Çeşitli konular var. Biraz önce başkanımız ifade ettiler. Bugün de hukuk konusu inşallah Sizlerle beraber gençlerimizle daha iyi bir şekilde buluşacak. Ben tekrar sözü sahibine bırakmak üzere değerli misafirimize, kıymetli bakanımıza, hem şehrimize hem programımıza hoş geldiniz diyorum. Teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ve bu programı titizlikle takip eden özellikle gençler sizler için çok çok önemli, çok çok faydalı sonuçlar edineceğinize, buradan aldığınız bir söz bile, bir bilgi bile size ufuklar açacağına yürekten inanıyorum. Başarılı geçmesi dileğiyle hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Ben hem sizlere hem de bu fırsatı veren Büyükşehir Başkanımızı tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum. Sizlerle bir arada olmak çok kıymetli. Gençlerin özellikle enerjisi, gençlerin hayalleri, gençlerin birikiminden istifade etmek bizlere çok önemli şeyler katıyor. O yüzden burada bir arkadaşınız olarak, bir ağabeyiniz olarak daha önemlisi bir hasbihal etmek, karşılıklı istifade etmek üzere bir aradayız. Bunu ilk aldığımız zaman hemen Abdurrahman Başkanımıza dedik ki baş üstüne Trabzon'a hemen geliriz. Hem de KTÜ'de de olmaktan ayrıca mutluyum. 70. yılını kutluyoruz. Değil mi başkanım? Değerli rektörümüz 70 yıl, daha nice yıllara KTÜ Türkiye'nin çok önemli bir birikimi. Çok önemli isimler yetiştirmiş bir üniversitemiz. Keza Trabzon Üniversitemiz yine çok kıymetli yine hizmetlere vesile olacak. Ve sizlere, üniversitemize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.